Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz basit makineler. Basit makineler aslında. Basit makineleri önce genel olarak bir tanımını yapalım. Basit makine nedir? Ne amaçla yapılmıştır basit makineler? Basit makineler gündelik hayatta bize kolaylık sağlaması amacıyla yapılmış araç gereçlere denir. Basit makinelerin en büyük özelliği, bakın, bir işin daha kolay yapılmasını sağlayan araçlardır. Tüm basit makinelerde genel özelliklerimiz nelerdir? En önemli özelliğimiz bu birinci özelliktir arkadaşlar. Çünkü basit makinelerin hiçbirinde enerji kazancı ya da iş kazancı yoktur. Basit makineler hangi prensibe göre çalışır? İş prensibi ya da tork prensibi. İş prensibimiz neydi? Kuvvet çarpı yol. Tork prensibimiz neydi? Kuvvet çarpı dik uzaklıkta. Aslında ikisi de aynı şeydir. O zaman basit makineleri çözerken kuvvet çarpı kuvvet kolu, yük çarpı yük kolu mantığıyla çözeceğiz. Basit makinelerde kuvvet kazancı varsa aynı oranda yoldan kayıp vardır. Tabi bu nerede geçerlidir? İdeal basit makinelerde. Çünkü sistem ideal değilse enerjiden kayıp vardır. Bu kayıptan dolayı da kuvvetten kazanç oranında yoldan, yani yoldan kayıp oranında kuvvetten kazanç olmaz. Onu da söyleyelim. Basit makinelerdeki kuvvet kazancını yük bölü kuvvet ya da kuvvet yolu bölü yük yolu prensibiyle de ne yapabiliriz? Çözebiliriz. Basit makinelerde verim alınan enerjinin verilen enerji oranı. Alınan enerji bölü, burada alınan enerji dediğimiz sistemin bize verdiği enerjidir. Verilen enerji dediğimiz nedir? Bizim verdiğimiz enerjidir. Verilen enerji yani bizim harcadığımız enerjidir aslında. Alınan enerji bölü verilen enerji ya da yapılan iş bölü harcanan enerji diyebiliriz. <clears throat> Basit makineler kendi arasında bir sürü paylaştırılır. Mesela kaldıraçlar var. Eğik düzlem var, makaralar var, vida var, çıkrık var, dişli ve kasnaklar var. Bunları teker teker ne yapacağız? İşleyeceğiz. Önce kasnaklar. Kasnaklar kendi arasında ya da kaldıraç, öncelikle kaldıraçlar. Kaldıraçlar kendi arasında üçe ayrılır. Nedir bunlar? İşte A'da gördüğünüz gibi destek ortada, B'de gördüğünüzde destek uçta, C'de gördüğünüzde destek ve yük uçta olmak şartıyla 3 ayrı şekilde ne yapar? Kaldıraç sistemi vardır. Şimdi ben bunları tek tek yapacağım. Evet, şöyle bakalım. Tork prensibinden çözersem kuvvet çarpı kuvvet kolu, yük çarpı yük kolu. Yani P çarpı X eşittir F çarpı Y'dir. İş prensibinden göre yapmak istersem kuvvet çarpı kuvvetin gittiği yol, yük çarpı yükün gittiği yol. P çarpı H1 eşittir F çarpı H2. Bu tür basit makinelerde Her zaman kuvvetten kazanç var mıdır diye sorsam size. Hayır, yoktur. Her zaman kuvvetten ne yapamaz? Kazanç olmaz. Her zaman kuvvet kazancı olmayabilir. Çok saçma bir cümle oldu ama olmayabilir. Bu ne demek oluyor? Bazen kazanırsınız, bazen kaybedersiniz. Peki bu basit makinelere örnek vermek istesem nasıl örnek vereceğim arkadaşlar? Ben size onların da örneğini şurada boş bir sayfa açayım ve örnek vereyim basit makinelere desteğin ortada olduğu. Mesela nedir? Desteğin ortada olduğu durumlara örnek içinizden geçiyordur şu anda. Hocam şu olur mu, bu olur mu? Evet. <clears throat> Tahterevalli var. Başka ne var? Makas var. Yeri gelir kürek olur. Yeri gelir kola açacağı olur. Bunlar da örnek verebiliriz. Ama en güzeli makastır. Neden makastır? Şimdi iki çeşit makas yapacağım size. Birincisi terzi makası. Terzi makasının özelliği sapının kısa, yüzünün ne olması? Uzun olmasıdır arkadaşlar. Bu tür bir basit makinede ne vardır? Kuvvetten kayıp. Çünkü buradan bastıracağım. Yoldan kazanç vardır. Yani terzi kumaş keserken çok güçlü olmasına gerek yoktur. Çok güç harcamasına da gerek yok. Az bir güç, fazla güç harcar ama kumaşı daha düzgün kesmesi için yoldan kazanır. Ama demirci makasları vardır. Ya da ağaç budama makasları görmüşsünüzdür illaki. Kuvvet kolu, şu kol uzunken F çarpı X, buraya demiri keseceğimiz demiri koyarız. Şurası kısadır. P çarpı Y. Yani F çarpı X P çarpı Y'ye eşittir mantığıyla düşünürseniz kuvvetten kazanç ama yoldan ne vardır? Kayıp vardır. Buraya 1 santim açmak için şuraya 10 santim en az açmanız gerekiyor. Ama diğer terzi makasında ise durum tam tersidir arkadaşlar. İkinci kaldıraç sistemi destek uçta ise. Evet, desteğin uçta olduğu kaldıraçlarda her zaman kuvvetten kazanç vardır. Ne varmış? Her zaman kuvvetten kazanç var. Bu önemli. Kazanç var. <clears throat> P çarpı X eşittir F çarpı ne diyeceğim burada? Bakın şekle göre yazıyorum. X artı Y demem lazım. Ya da iş prensibine göre bakarsam P çarpı H1 eşittir F çarpı H2 diyerek bu işi yapabiliriz. Her zaman ne varmış? Kuvvetten kazanç. Buna örnek ne verebiliriz? Mesela örnek ceviz kıracağı verebiliriz. Başka ne verebiliriz arkadaşlar örnek? Onu da söyleyeyim. Ceviz kıracağı mesela şöyledir. Şurada ağzı vardır.
Şöyle sapı vardır. Siz buraya koyarsınız, cevizi çat diye kırarsınız. Başka el arabası olabilir. Şöyle el arabamız, şurada ayakları var. Şurada nesi var? Tekerleğimiz var. Biz ağır bir yük taşıyacağımız zaman yükü buraya koyduğumuzda ne yaparız? Daha rahat taşırız. Tabii örneklerimizi ne yapabiliriz? Artırabiliriz arkadaşlar. Üçüncü tip kaldıracımız ise desteğin ve yükün ortada olduğu durumdur. Desteğin ve yükün uçta olduğu durumdur. Bu tür basit makinalarda her zaman kuvvetten kayıp vardır. Çok işimize yarar ama her zaman kuvvetten kayıp vardır. Peki neden böyle bir basit makine yapma gereği duymuşuz? İş kolaylığı sağlamak için. Yani F çarpı X eşittir P çarpı X artı Y. Gördüğünüz gibi bu yol uzun oldukça yükümüz azalır, kuvvetimiz ne yapmış olur? Artmış olur. Aslında yükümüz değişmeyeceğinden dolayı. Bu tür basit makinelere örnek ne verebiliriz? Cımbız verebiliriz. İşte tüylerimizi çekerken daha büyük kuvvet harcayarak daha rahat çekebiliyoruz. Maşa, bu maşa dediğimiz nasıl maşa? İşte görürsünüz seyyar mısır satanlar vardır. Ateşin suyun içinde mısırı kaynatır, pişirir, bize verir. Onu elini sokarak tabii bu işi ne yapmaz? Yapmaz. Neyle kullanır? Maşayla kullanır. Bize iş kolaylığı sağlar. Yoksa eli yanardı. F çarpı H1 yol prensibine göre, iş prensibine göre yapıyorum. P çarpı H2 mantığıyla ne yapacağız? Bunları çözeceğiz. Hemen bununla ilgili bir örnek olması lazımdı şuralarda bir yerde. Ağırlığı önemsiz. Kalas ile kurulan şekildeki kaldıraç düzeneğinde 20 Newton ağırlığındaki P cismi F kuvvetiyle dengededir. Buna göre F kuvveti kaç Newton'dur dediğimizde ne yapacağız? Torku biliyorsunuz. Aslında tork alıyoruz. Şu noktaya göre ne yapacağız? Tork alacağız. P çarpı 3 eşittir F çarpı 1. P'miz de 20 olduğuna göre 20 çarpı 3 eşittir F. Buradan F'imiz ne çıkacak? 60 Newton çıkacak. Tabi sınavda bu kadar kolay soru karşınıza gelmeyecek arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi geldik makaralara. Makaraları kendi arasında ikiye ayırıyoruz. Sabit ve hareketli makara. Sabit makaranın özelliği nedir? Sabit makara sadece ve sadece kuvvetin yönünü değiştirir. Başka hiçbir halta yaramaz diyoruz. Peki neyi kolaylığı sağlar? Bize iş kolaylığı sağlar. Yüksek bir binanın tepesine makarayla, sabit makarayla yük çekersek en azından düşme riskini ortadan kaldırmış oluruz. Burada zaten şuraya göre tork aldığımı düşünürseniz F1 çarpı R, P çarpı R, yani F1 kime eşittir? P'ye eşittir. İpin <clears throat> Takip ediyoruz. İp kime gidiyor? Dikkat ederseniz direkt P'ye gidiyor. F1 P eşittir. Peki T1 nedir? F1 artı P'dir. Tabi burada makara ağırlığı var ama dikkat ederseniz yok. İkinci şekilde peki nedir? İpi takip ediyorum. F2 yine kime eşit? P'ye eşit. T2 nedir? F2 artı P artı makara ağırlığı varmış P kadar. O zaman bir P de makara ağırlığından gelir. <coughs> İpe uygulanan kuvvetin makarayla yaptığı açı F kuvvetinin büyüklüğünü ne yapmaz arkadaşlar? Değiştirmez. Yani burada bir açı varsa F1 nedir? İşte başka bir şey çıkmaz. Ya da burada alfa açısı var diye F2'miz ne yapmaz? Başka bir şey çıkmaz. Ama şu tavandaki ip gerilmelerini sorarsa o zaman ip gerilmeleri kuvvetin açısından dolayı ne yapabilir? Değişebilir. Burada şunu söyleyeyim. Peki basit makinede burada sabit makarada yoldan kazanç var mı? Yani bunu H kadar yükseltmek için bunu ne kadar çekmem lazım? H kadar. Neden? Çünkü kuvvetten kazanç, yoldan kayıp yok. Peki burada bakın kuvvetten kazanç yok. Kuvvetten kazanç, yoldan kayıp burada da yok. O zaman bunu H kadar çekeceksem bunu da ne yapmam lazım? H kadar çekmem lazım. Peki makara ağırlığı kuvveti etkilemiyor ve sabit makarada hiçbir halta yaramayan bir sistem var. Neden kullanıyoruz arkadaşlar? Sadece iş kolaylığı sağlaması amacıyla kullanıyoruz. Geldik hareketli makaralara. Hareketli makaralar biraz daha özeldir ve önemlidir. Neden? Çünkü hareketli makaralarda kuvvetten kazanç vardır. Yukarı ipi takip ettiğim zaman ip buraya geldi. Eğer ki burası F1 ise burası da F1. Yukarıya doğru iki tane F1 var. Aşağıya doğru kim var? P var. O zaman F1'imiz ne çıkar? P bölü 2. Aslında buradaki değer bizim kuvvet kazancımızdır. Kuvvetten kaç kat kazanıyorum? 2 kat. O zaman yoldan da ne yapacağım? Gençler yoldan da 2 kat kaybetmem gerekiyor. Yani ben bunu H bölü 2 kadar yükselteceksem kuvveti onun 2 katı H kadar çekmem gerekiyor. Peki makara ağırlığımız burada neydi? Yoktu. Makara ağırlığımız olsa ne olur? Makara ağırlığı varmış ve P kadarmış. O zaman şöyle yapıyoruz. Yine ipi takip ediyorum. Yukarıya doğru 2 tane F2 var. Aşağıya doğru hem makara var hem de cismin ağırlığı var. Yani 2 tane P var. Buradan dikkat edin. F2 eşittir P çıktı. Aslında burada kuvvetten ya da yükten kazancım yok. Ama yoldan kaybım yine de nedir? Vardır. Çünkü bir hareketli makara demek yoldan 2 kat kayıp demek. Bu tarz sorularda kuvvet kazancı olmadan da yoldan kayıp var mıdır? Gördüğünüz gibi arkadaşlar ideal bir sistem değilse Kuvvetten kazanç olmasa da yoldan kaybımız ne yapar? Olur. Şimdi şuradaki örnekleri çözeceğiz. Palangaları da anlatacağız. Herhalde ondan sonra dersimizi bitiririz bugünlük. Evet, yandaki ikinci örneğe bakıyoruz. Ne demiş? Kütlesi ve sürtünmesi önemsiz makaralarla kurulan düzenekte X, Y cisimleri şekildeki gibi dengededir. X cisminin ağırlığı 2P olduğuna göre Y cisminin ağırlığı ya da ipteki gerilme kuvveti nedir? Şimdi bu 2P buradan yukarı doğru çıkarsam yarısını buraya, yarısını buraya ne yapmak zorunda? Paylaşmak zorunda arkadaşlar. P buraya, P buraya. Bu ipi takip ettiğimde burası da P oldu mu? Aşağıya doğru kaç tane P var? Aşağıya doğru 2 tane P var. Yukarıya doğru kim var? P var. P'mizin değeri nedir? 2P'dir. Peki Y'miz nedir? Y'miz de P'ye eşittir. Bunu başka nasıl çözebiliriz? Başka şöyle de çözebiliriz gençler. Şunu bir silelim. Şöyle de çözebiliriz. Bakın ipi takip ettim. Burası Y ise şu ipin olduğu her yer Y'dir. Y, Y. Yukarıya doğru 2 tane Y var. Aşağıya doğru kim var? X var. O zaman X'in değeri 2P değil miydi? Ne oldu? Y'miz P'ye eşit oldu. Burası P, burası P ise burası da nedir? 2P'dir deyip soruyu yine çözebiliriz. Allah'tan makara ağırlığımız yoktu. Geldik palangalara. <clears throat> Palanga aslında nedir? Sabit ve hareketli makara gruplarının birleştirilmesiyle oluşan düzenektir. Şurada üst köşede yazıyor. Palangalar yük ve kuvvet ilişkisi denge ilkeleriyle bulunur. Yani yukarıya çekenler aşağıya çekenlere eşittir mantığıyla. Şimdi bunların farklı farklı çözüm yolları vardır. Ben şöyle yapıyorum. Kuvvetin yönü yukarıya, kuvvetin yönü aşağıya. Mesela birinci şekilde kuvvetin yönü yukarıya doğru, aşağıya doğru. İkinci şekilde kuvvetin yönü nereye doğru arkadaşlar? Yukarıya doğru. Benim çözdüğüm mantık şudur. Hareketli makaraları ve sabit makaraları birbirinden ayırıyorum. Gördüğünüz gibi hareketli ve sabit makaraları. Yani yükle beraber hareket edenlere hareketli, tavana bağlı olan ve hareket etmeyenlere biz ne diyoruz? Sabit makara diyoruz. Yukarıya kaç tane ip çekiyor? 1, 2, 3. 3 tane ip yukarıya çekiyor. Kime eşit? P'ye eşit. Buradan F'imiz ne çıkar? P bölü 3 çıkar. Peki şuradaki ip gerilmesi nedir diye sorarsa bana. O zaman da aşağıya doğru olan ipleri sayıyorum. 1, 2, 3, 4. 4 tane ip var. 4 tane F1. Bunu şöyle de yapabilirsiniz.
Kuvvet aşağıya bakıyor ise yük bölü makara sayısı diyebilirsiniz. Mantığımız bu olacak. Kuvvet aşağıya bakıyorsa yük bölü makara sayısı. Peki burada bakıyorum. Yukarıya doğru ideal değil burada, dikkat edin, makara ağırlığı P var. Kaç tane ip var yukarıya doğru? 3 tane F2 var. Aşağıya doğru hem bu hem bu var. O zaman ne oldu? P artı P. O zaman F2 ne çıktı? 2P bölü 3. Şimdi burada en önemli şey şudur. Ben bu arkadaşı H kadar yükseltmek istesem bu arkadaşı ne kadar çekmem gerekiyor? İşte kuvvet kazancımız ne? Şuradaki sayı. Kaç kat kazanmışım? 3 kat. O zaman yoldan da 3 kat ne yapmam lazım? Kaybetmem gerekiyor. Devam ediyoruz. Peki burada makara ağırlığı var ama önemli değil. Buradaki kuvvet kazancımız şu. Aslında 3 kat kazanıyorum. O zaman bunu H kadar yükseltmek için bu arkadaşı ne kadar çekmem gerekiyor? 3 kat çekmem gerekiyor. Şimdi alttaki şekilde gelirsek. Kuvvetin yukarıya olduğu durumlarda ne yapacağız? Şuradaki mantığımızla kuvvet yukarıya doğruysa makara sayısını 1 toplayıp yapabilirsiniz. 3 artı 1 diyebilirsiniz. Ama ben daha kolay olsun diye, aklında kalsın diye şuradan böldüm. Yukarıya doğru olan ipleri sayıyorum. 1, 2, 3, 4. Yani 4 tane F1 yukarıya çekiyor. 1 tane P aşağıya çekiyor. F1'imiz nedir o zaman? P bölü 4. Kuvvetten kaç kat kazandım? 4 kat. Yoldan kaç kat kaybetmem lazım? Arkadaşlar 4 kat kaybetmem gerekiyor. Peki makara ağırlığı var ise yine aynı şekil F2, 4 tane F2. Kaç tane ağırlık var? P, P aşağıya doğru 3 tane P var. O zaman F2'miz nedir? 3 bölü 4 P'dir. Aynı şekilde tavandaki ip gerilmelerinde ne yapabilirsiniz? Bulabilirsiniz. Peki buradaki ip gerilmesi nedir deseydim size yukarıdaki T'miz. 1, 2, 3, 4 tane F2 var. Bir de aşağıya doğru kim var? Şu 2 tane P'miz var. Niye bunu almadım peki? Alttaki P'yi almadım. O zaten F2'nin içinde ne vardı? Eklenmişti diyoruz. Devam ediyoruz. Şimdi bununla ilgili şurada örneğimiz vardı yanlış hatırlamıyorsam. Palanga örneği. F1 bölü F2 oranı nedir demiş. Her bir makaranın ağırlığı da P'ymiş. Evet, her bir makaranın ağırlığı P'ymiş. F1'i bulurken ne yapıyoruz? Şuradan bölüyoruz. Kaç tane ip var yukarıya doğru? 1, 2, 3. 3 tane F1 yukarıya doğru. Aşağıya doğru kim var? 5P var. Artı makara ağırlığı var. O zaman F1'imiz ne çıktı? Arkadaşlar 2P çıktı. 6 bölü 3'ten. Buraya geldiğimde şuradan bölüyorum.
F2'miz kaç tane? 1, 2, 3. Şu oraya değmese bile bakın devamında değiyor. 4 tane F2. Kaç tane P'ye eşit? 6P zaten cismin ağırlığı var. 2 de buradan geldi. 8P. Demek ki F2'mizde ne çıkacak? 8 bölü 4'ten 2P çıkacak. F1'imiz 2P çıktı. F2'miz 2P çıktı. O zaman oranımız ne çıkar? 1 çıkar diyoruz. Geldik eğik düzleme. Bununla ilgili önümüzdeki derslerde test çözeriz arkadaşlar. Eğik düzlem çok ağır cisimleri biz mesela arabamız arıza yaptığı kaldırıp kamyonun üzerine ne yapamayız? Koyamayız. Ama ittirerek iki tane tahta yardımıyla rampa yukarı ittirerek ne yapabiliriz? Çıkartabiliriz. İşte oradan yola çıkarak ben bu P yükünü buraya mı çıkartacağım? O zaman ne diyoruz? Kuvvet çarpı kuvvet yolu. Kuvvetimiz F. Gideceğimiz yol S. Eşittir P çarpı H mantığıyla çözeceğiz. Bu kadar basit. Hemen şuradaki örnekte verelim. Hem palanga hem makara hem de eğik düzlem üçü bir arada rejoice yapmış. Hemen şuradan kalemimizi alalım. Burası L ise burası L. Burası nedir arkadaşlar? 2L. Burası da 2L değil mi? Sabit ve hareketli makaraları böldüğüm zaman kaç tane ip var yukarıya doğru? 1, 2, 3. 3 tane 2L var yukarıya doğru. <clears throat> Çarpı kuvvet çarpı kuvvet yolu. Hangi yol? Şu yol S eşittir K çarpı ne diyeceğim? H diyeceğim. H bölü S oranını da vermiş bize. L'mizi de vermiş mi? L cisminin ağırlığını soruyor. Düşey kesiti verilen düzenekte 90 Newton ağırlığındaki K cismi. Tamam, bir tanesini vermiş. 6L çarpı S'miz neydi? S'miz 3 eşittir 90 çarpı 1 mi? O zaman 6L eşittir 30. Buradan L eşittir 5 Newton gelir. Ya da ben size başka bir yoldan çözeyim. Şuradan ikinci yol, bunu gördünüz. İkinci bir yol. Tersten gidelim bakalım nasıl olacak. Burası 90. 90'ı kaça böldüm? 3'e böldüm. Her bölme burada 3 tane T var. O zaman şurası 3, şurası 1 değil mi? 3T çarpı 3 eşittir 90 çarpı 1. Buradan T'miz ne çıktı arkadaşlar? 10. Burası 10'muş. Burası 10. 10 burada kaça ayrılmak zorunda dikkat ederseniz 2'ye ayrılıyor. 5, 5. O zaman L'nin ağırlığı nedir? 5 Newton'dur diyebiliriz. Devam ediyoruz. Ya da diğer kısmı biraz sonra anlatalım. Bir ara verelim bir 10 dakika. Görüşmek üzere. İyi günler.